iki bin yirmi dörtte neler başardık? Başarılarla dolu bir yılı geride bırakmanın gururunu yaşıyoruz. Rezervasyon motorumuz üzerinden tam üç milyon altı yüz bin euro gelir elde ettik. Ön ödemeli rezervasyon oranı yüzde yetmiş dörte yükselirken iptal oranı yalnızca yüzde on iki oldu. Ekibimiz kırk dokuz farklı dilde misafir yorumlarına profesyonel yanıtlar verdi. Dünya genelinde yirmi dokuz farklı ülkeden rezervasyon aldık ve elli üç farklı destinasyondan Antalya'ya direkt uçuş araması aldık. bir milyon euroluk dijital pazarlama bütçesiyle otellerimize maksimum fayda sağladık. O T A kanalları üzerinden dokuz milyon iki yüz bin euro gelir yarattık ve kırk iki farklı otele hizmet sunduk. on dört dilde reklam kampanyaları ile global erişimimizi güçlendirdik. Sadakat programımıza beş bin dokuz yüz yeni üye kazandırırken dijital platformlarımızda sekiz yüz otuz milyon tekil ziyaretçi elde ettik. Digital Hotel Care olarak otellerin dijital dünyadaki başarılarını en üst seviyeye taşımak için durmadan çalışıyoruz. Daha büyük hedefler için birlikte büyümeye devam edelim.